Birlikte çocuk bakacağız. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle dediğim gibi çocuk bakacağız. Bu arada kıyafet alıyorum videosu gelecek. Arkadaşlar bana gelme gelmedi arkadaşlar. Hala kıyafetlerim çok. O yüzden yine aynı yerdeyim. Bu arada köpüşümü de aldığım videoyu atacağım. Yani attım. Koyabilirsem aşağıya koyarım. Uy oğlum. Vanilya. Arkadaşlar ismi de Vanilya bu arada. Arkadaşlar vanilyayı alabilir miyim bilmiyorum. Belki bir yere gidersek falan. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğiz vanilya ile, değil mi Vanilya? Evet arkadaşlar, hemen şöyle ben birazcık oturacağım. Şöyle kameramızı koyalım, değil mi Vanilya? Hı. Bu arada arkadaşlar ben buraya, bu evime hizmetçi alacağım yani. Kesinlikle vanilyaya bakması için falan, sonra yemek yapması için. Evet, şöyle gördüğünüz üzere bu var. Neyse böyle kalsın bilgisayarı. Biraz sonra gelirler yani. O yüzden pek de şey değil. Hemen kapatamadım, yine yanlışlıkla bir yere girdim. Hemen şuradan çıkırt şöyle bir. Heh. Evet arkadaşlar kapattım gördüğünüz üzere. Ben diyorum ki onlar gelmezse şu çizgi romanımı biraz okuyayım ben. Gelene kadar. Hı hı. Evet arkadaşlar geldiler. Bu arada ben çizgi romanı okumaya başlarken zile bastılar sanırım. Arkadaşlar bu arada alarmımı artık devre dışı bıraktım. Evet hemen şöyle kapıya gidelim. Ding dong, ding dong. Evet arkadaşlar kesinlikle gelmişler. Hemen bakalım geldiniz mi? Evet arkadaşlar geldiler sanırım. Evet. Telefonu düşürmüşler. Ding dong, ding dong. Ah, me, hemen kapıyı açalım. Bakayım alarmım. Tamam alarmım kapalı. Oğlum hadi in bakalım aşağı. Heh. Aa, merhaba, merhaba. Bu arada arkadaşlar film çekmeyi düşünüyorum. Bu arkadaşımızla filmi çekebilirim. Merhaba. Şey, bakacağınız için çok teşekkürler. Yok bir şey değil. Gel bakalım küçük şey. Yuppi. Aa çok tatlı. Evet evet. Bu arada ismi neydi? İs, e, ay Ayça Hanım. <laughs> Kusura bakmayın ya. Adınız aklıma gelmedi. Eğer bir sorun olursa beni arayın, tamam mı? Tamam Ayça Hanım, tamam ararız sizi. Hadi görüşürüz. Bay bay Ayça Hanım. Evet Ayça Hanım gitti. Hemen kapımızı örtelim. Senin ismin ne bakalım küçük şey? Benim ismim mi? Benim ismim M- Muyat. Tamam. Arkadaşlar ismi Murat'mış. Gel bakalım Murat'cığım. Bak bu benim köpeğim. Evet çok tatlı gerçekten. Ee, aç mısın sen? Ee, abla şey aslında aç değilim ama yemek yapar bir işin. Arkadaşlar <laughs> büyük bir ihtimalle aç çünkü böyle davranıyor. Tamam o zaman sen açsın demektir bu. Hadi gel.
Şimdi sen açsan sana yemek yaparız biz hızlıca. Tabii burada değil, tamam mı benim yemek katım? Şimdi ikinci kata çıkacağız ama ilk önce ellerimizi yıkıyoruz. Gel bakalım, sen o köpüşle gitme şimdi. Yanlışlıkla düşersiniz birlikte, ikiniz de canı acır. Heh. Aa vay canına abla bu oda. Tamam, ilk önce bir gir bakalım şeye. He, tamam tuvalete gireyim hemen, ben şöyle önünde durayım da kamerada çıkma. Tamam abla. Hı. Evet, yaptın mı? Abla yaptım. Tamam, hemen gel bakalım. Hop, klozetimizi şöyle basalım. Evet. Bastım gördüğünüz üzere, kapatalım hemen. Evet, hadi gel bakalım, ellerimizi yıkayalım ilk önce. Gel bakalım, dur bakalım bir dakika, vanilya orada. Hemen gel, eline sıvı sabun sıkalım ve yıkayalım. Evet. Yıkadın mı iki elinde? Evet abla, yıkadım. Bu arada arkadaşlar isteyen varsa yorumlara yazabilir yani. Film çekeceğim arkadaşlar. Bana film şeyi geldi. İsteği o videoyu bilmiyorum. Bundan önce mi çekerim sonra mı bilmiyorum ama. Yani çektim o videoyu da bana geldi. Ben iftar zamanı diye bir video çektim. Orada ben iftar derken bana mesaj geldi ve çok mutluyum ve bu arkadaş da bize çalışacakmış. Değil mi tatlım? Evet abla. Hadi gelin bakalım ikiniz de. Artık temiz temizsin. Sen bu arada Murat'cığım, sen burayı merak ediyordun. Hemen bak. Vay canına. Çok güzelmiş abla odan. Ve tatlım, ben burada videolar çekiyorum bazen. Ders yapıyorum. Kameramız burada dursun. Zaten kendinden çekiyor. Hemen ben hızlıca ikinci kata gidelim. Vay canına. Asansör. Çok seviyorum. Seviyor musun? Hmm, al bak. Kalsın bu da. Ay çok tatlı. Beğendiniz ha? Tamam, o da böyle burada dursun. Heh. Hemen ikinci kata çıkıp gelelim. Evet geldik. Çok güzeldi gerçekten. Çok beğendim. Hadi gel bakalım vanilya, sen de oğlum. Kapı kapanacak. Hoppa. Evet, şimdi siz vanilya ile ne yapmak istersiniz? Sen yüzme biliyor musun? Ee, ama azıcık biliyorum yani. Tamam, sen vanilyayı al ama oraya gitmeyin istersen. Yanlışlıkla düşersiniz falan. Birinize bir şey olabilir. O yüzden siz şöyle geçin bakalım. Benim odama geçin isterseniz. Siz. E, tamam abla, senin odana geçelim biz. Değil mi tatlı köpecik? Evet, hemen gel Muratcığım. Evet bak, burası benim o şey odam. Ve burası da benim odam işte. Vay canına abla, odan çok güzelmiş. Çok beğendim. Bak burada isterseniz e, vanilya ile birlikte oynayabilmeniz için top var. Kemik var.
Biz de topla oynayalım o zaman abla. Tamam hadi siz topla oynayın. Arkadaşlar maalesef şeyim yok yani, oyuncağım yok. Vanilya'nın var. Hadi vanilya atıyorum, sen de tutacaksın tamam mı? O sana getirir abisi. Bu arada arkadaşlar vanilyamız üç aylık. Evet arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapsam diye düşünüyorum. Ya bilmiyorum arkadaşlar, bu arada buradaki tahtayı kaldırdım, böyle bir şey koydum. İlk önce arkadaşlar ne yapsam acaba? Şöyle bu dolabı açıp bakayım ben. Hemen dolaptaki malzemelere göre bir şey yapacağım. Açılamadı. Açılma. Dolap. Hey. Hı. Evet arkadaşlar meyvelerimiz, sebzelerimiz. Ee, bir tane buna mı yapsam? Yok ya da arkadaşlar bence yumurta kırayım ben. Bir de et haşlayabilirim, evet. Burada dursun. Canlısına koydum zaten bir şey olmaz. Süt içiyormuş. Ondan sonra bilmem soralım mı yumurta mı? Yoksa tabakta şöyle yemek mi istermiş soralım. Ya tabakta hazır yemek mi istersin Muratcığım yoksa yumurta mı? Ee, bir yumurta alabilir miyim? Yumurta seviyorum. Evet arkadaşlar yumurta sever çıktı. Tamam olsun yine de yani yapacağız sonuçta. Hı, evet şurada hemen bunun içine su doldurmuyorduk, kafam karıştı. Bir dakika, lavabom temiz. Tamam sen lavabonun içine bir gir bakalım. Lavabom temiz vardı arkadaşlar, o yüzden koydum. Lavabomu da videoya girmeden önce temizledim, evet. Hemen koyduk, yumurtamızı kıralım. Ve yapmaya başlayalım. Hemen şöyle ocağımızın altını açtık. Evet arkadaşlar. Bir de su da haşlayacağım. Hemen suyun içine su koyayım. Açalım. Evet arkadaşlar doldurdum gördüğünüz üzere. Tamam dur bakalım. Burada da bu arada arkadaşlar oğlumun yiyecekleri var. Onun da yeme saati geliyor. Allah yumurta. Mis gibi koktun canım, hızlı oldun ya. Arkadaşlar ilk önce bir yumurtamız dursun. Şurada. Nerede duracak bu yumurta? Neyse şu elimde dursun. Heh. Hemen eti de yapmaya başlayalım. Etciğim girer misin? Ne yapacağım ben şimdi? Fırına mı sürsek? Ne dersiniz arkadaşlar? Niye hiçbir yere girmiyorsun? Evet fırına sürmeye karar verdim. Yani fırında bence daha güzel olur ha. Ayrıca bu arada benim fırında bayağı hızlı oluyor. Derecesi, onun da sebebi şuymuş, derecesiymiş. Çünkü dün yediğimde fark ettim yani. Dedim Allah Allah niye bu kadar hızlı oluyor? Derecesindenmiş yani ve on dakikaya olur o yüzden. Allah. Ya ne kadar sakarım ben ha. Evet şimdi arkadaşlarım hemen bu yemeği tabağa koyalım. Yemek için tabağımızı alalım. Şu ikisini kaldıralım. Ve yumurtamızı Bunun içine koyalım. Ben yemeyeceğim arkadaşlarım, biliyorsunuz orucum. Oruç tutamıyor. Oh, mis gibi koktu. Onu da köşeye koyalım. Ya da yumurta aman. Tavuk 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 nerede dursan ocakta dur. Ay çok acemiyim şu an. Acemi gibi hissediyorum kendimi. Hiç böyle davranmazdım, ne oluyor bana? Çok heyecanlandım da. O yüzden olabilir arkadaşlar. Neyse. Hemen şu karışık bir suludan. Allah. Ne kadar güzel değil mi? Düşürdüm. Tabak düştü. Allah bizi nereye düştü? Heh, evet. Buradaymış arkadaşlarım. Allah nereye koyuyorum burasını yerin. Evet arkadaşlar şöyle tatlı bir içecek. Etimi tabakla alabilir miyim? Ya çocuk ben nasıl bakacağım? Bakılmaz ya, çok zor. Arkadaşlar ben buraya bir masa yaptırayım kesinlikle yani. Böyle yerlere konmaz. Ay olmuyor. Çıldırtma beni. on dakika olmuş, şununla uğraşıyorum hala. Arkadaşlar ben hemen bunları masaya koyup geliyorum. Arkadaşlar yani ben şey bunu e, balkona koymuştum. Bu masaya geri getirdim. Kesinlikle olmuyor bu masasız. Hem fikirim şu anda. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar yani alt üstü şuraya kadar getirecektim gerçekten. Aşırı basit bir şey yapamadım. Şunu şuraya koyalım. Şu tabak setini nereye koyacağım ben? Of keşke tabak setini bir daha almayacağım. Burada durun, yerde durun. Yapacak bir şey yok. Acemilik zor. Yani bir çocuğa ilk defa yaptığım için heyecanlandım arkadaşlar. Evet. Bu da onun içeceği ve oğlumun yemekleri de burada. Suyunu falan yeni koydum. Evet oynuyor musunuz? Oynuyor musunuz çocuklar? Bakalım. Hop tut bakalım Vanilya. Evet tuttu. Aa, merhaba abla. Evet hadi bakalım yemek saati. Yemek yiyin. Ha şöyle ben sandalyenin içine mi oturacağım? Ha, çok güzelmiş. Ben buradan yiyebilir miyim? Çok seviyorum. Evet arkadaşlar büyük olmasına göre. Bu arada Vanilya sen de koş mutfağa hadi. Nyam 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 nyam. <laughs> Arkadaşlar. Al ye bakalım ben sana yediririm. Nyam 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 nyam. Tavuk da tavuk da. Nyam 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 nyam. Arkadaşlar bu arada elimle veriyorum çünkü bunları parçaladım. Nyam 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 nyam. Abla şey bu ne? Ablacığım bu da böyle kendi yaptığım el işi. Şey bunu iç hadi bak güzel tadı. Gerçekten mi? Vay çok güzelmiş abla, şaşırdım. Tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Of ne yapsak? Ne yapalım sence? Bilmiyorum. Abla Luna Park'a gidelim mi? Ee, tamam olur yani Luna Park. Tabii canım. Hemen bakalım arkadaşlarım şuradan.
Allah, biri arıyor. Durun bir dakika arkadaşlar. Alo. Evet. Buyurun. Ne istemiştiniz? Şey, set için girecektim. Evet arkadaşlar, set için ayarlamışlar. Filmimizin adı belli oldu. Ee, küçük aile olabilir. Ya arkadaşlarım gerçekten çok değişik şu an şeyler yaşıyorum. Aa, ne oldu? Ablacığım sen sette oynayacaktık ya, set için aramışlar. Tamam hanımefendi, hemen ben konuşup geliyorum. Evet arkadaşlar, konuştum. Geldim. Ay, hiç hareket etmeden bayağı uzun konuştum. Evet. Orada arkadaşlar Luna Park'a da baktım. Luna Park'ta açık. Evet hadi abla, o zaman gidelim mi abla? Abla gidelim abla, abla gidelim abla, hadi abla. Tamam tamam, sakin ol. İlk önce buradan şeyimizi almamız gerek. Kartımızı alalım. Kedi hayvanımı da götüreceğim için bunu da alalım arkadaşlarım. Kart. Kart eşittir param falan var. Kartım da kedili kedili niyeyse. Neyse. Bunu da çantama koydum hemen. Hadi gel. Hey gel, yemek yedin mi? Arkadaşlar niye böyle bir köpüş çağrışım var ki benim? Neyse arkadaşlar bunlar burada dursan yedin mi oğlum? Ha, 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 ha. Evet bunlar da ayağımın altında ağrıttılar yani. Şuraya hemen koyuvereyim ben. Bunları şunun üstüne koyuvereyim arkadaşlar. Bunlar burada kalsın. Götürmeyeceğim. Birkaç bir şey daha sipariş etmiştim arkadaşlar. Videodan sonra geldi zaten da. Evet hadi bakalım, ben telefonumu çantama koyayım. Ay çok zor. Acaba valiz mi alsam diye düşündüm arkadaşlar gerçekten. Abi niye valiz alıyorsun ki? Evet arkadaşlar hemen kapattım. Al bakalım, sen bunu tutar mısın? Tabii ki de abla, tutayım. Çok teşekkür ederim tatlım. Arkadaşlar ne yapacağım derseniz. Ee, dur bakalım Murat'cığım burada. Arkadaşlar vanilyanın e, kabını alacağım. O iyi canım benim. Vanilyanın kabını alırım yani büyük bir ihtimalle. Sonra da çıkarız. Hemen birinci kata gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Murat e, düğmeye basmaya çalışıyordu. Ben onu bastırdım, o yüzden biraz geçindik. <laughs> Evet hıçkırak tuttu beni de. Çok iyi. Hadi gel. Oğlum sen bir tuvalete ihtiyacın var mı hiç? Hadi oğlum varsa yapıver şuraya. Oo, arkadaşlar küçük tuvaletini yapıyor. Küçük tuvaleti. Hadi yap. Oğlum. Arkadaşlar yapmış. Banyo yapmayacağım bu arada arkadaşlar. Banyo e, hayvanıma bakıyorum da çekerim yani. Biraz değişik ama olsun. Evet arkadaşlar vanilyamızı hazırladık. Gel Murat. Çanta ağır mı ablacığım? Yok abla hiç ağır değil. Zaten benim çanta bundan çok çok ağır. Evet arkadaşlar benim çantam bundan çok çok ağır diye gidiyor. Muratcığım bir dakika abla. Hmm.
Ee, bakalım burada alacağımız bir şey yok. O zaman hadi ablacığım gidelim. Buyur. Ding don. Aa, kim geldi? Vanilyacığım çık bakalım içinden. Arkadaşlar yoksa kargom geldi. Murat ne yapıyorsun? Bırak koy koy, ben hemen kargoya bakıp geliyorum. Hemen arkadaşlar Murat'la birlikte açacağım. Açtım. Evet kargocu. Hanımefendi kargolarınız sanırım. Oho, arkadaşlarım bayağı kargo gelmiş ya. Ben sadece iki tane mi bir tane mi ne sipariş etmiştim. Hanımefendi şey e, sanırım size başkaları da göndermiş, bir de şu mektup varmış. Arkadaşlar evet işte arkadaşlar bu da şeye dair şey işte. Teşekkür ederim, görüşürüz. Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz. Ben kapatayım şurayı. Evet arkadaşlar kargolar geldi de ben bu kadar gerçekten kargo yapmadım. Bu ne ya? Niye? Niye şey? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı. Ona bakmak zorunda kaldım. Bu arkadaşlar ben bunu biliyorum. Zaten bu burada kalsın. Ay, film için gelen şey. Evet bak Murat'cığım. Vay canına. Abi bunlar ne? Birlikte açalım mı? Olur. Vanilyacığım sen buraya otur ablacığım. Otur vanilya. Ha, şöyle kabını da koyayım. Hadi aç bakalım al. Hadi aç. Ben de açıyorum. Bir, iki, üç. Aynen de. Allah abla bu ay, daha çok kayıp şeyler çıktı. Evet. Arkadaşlar sanırım oyuncaklar var içinde. <gasps> Gerçekten mi? Hepsini açalım mı yoksa bakacak mısın? <gasps> Bak burada tatlı bir kıyafet var bana. Evet arkadaşlar kargomuzun bir tanesi gelmiş. Evet bak oyuncak. Vay canına çok güzelmiş. Evet bu kutumuz bu kadar mıydı? Evet. Koca koli için bunu niye koydunuz bilmiyorum ama alsın. Bunun içinde ne var? Aa, bunun içinde ee, böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey var abla. Bakalım ablacığım. Ha bu evin sopusu ablacığım onlar. Şey e, buraya koyalım onları. Şey adam arkadaşlar biraz uzağa taşınmış. O yüzden ben bu yolla kargo yoluyla göndereceğim diyordu zaten. Evet hadi aç bakalım. Aç aç aç. Hadi birlikte bir, iki, üç. Abla bu kutu birazcık ay. Vay oyuncak. Yine iki, iki oyuncak. Evet ablacığım. Bunun içinde biraz ağır yani. Evet kitap. Kitap sipariş ettiğim kitaplar gelmiş. Mum gelmiş. Kaktüs gelmiş. Bayağı top ne alaka? <gasps> Top niye gelmiş? Evet arkadaşlar ben bunları koymadım kesinlikle. Bunlar ne? Niye gereksiz şeyler var? Evet.
Oda parfümü, kalem. Evet şu an arkadaşlar bunların hepsini ben sipariş ettim. İki, iki gül nedir ya? Ben bunları sipariş etmedim. Evet. O da dağıldı. Ama bunlar ne? Bilmiyorum ablacığım. Ben sadece mum, kalem bir de kaktüsü sipariş ettim. Ve içinden garip garip şey. Neyse orada dursun. Hadi aç. İnşallah. Açıyorum. Açtım. Vay. Abla çanta çıktı. Çok güzel kedili bir çanta çıktı arkadaşlar. Açıyorum. Oy. Evet banyo malzemeleri bunları ben sipariş ettim. Toilet şeyleri filan fitness var. Barış köpüşlü şey bilirim. Evet bunu da burada hemen ben açıyorum. Ay. Oo, bu ne? Ha bunlar şey arkadaşlar. Mutfak malzemeleri. Hepsini bu videoda açtık. Ay bunu giyineyim mi? Evet ablacığım giyin giyin giyin. Tamam arkadaşlar ben hemen banyoda giyinip geliyorum. Sen de al burada oyuncaklarınla oyna ablam. Hemen giyindim arkadaşlar. Evet bu kıyafetim nerede duracak bilmiyorum. Yani gerçekten çok güzel. Bununla dışarı çıkmamı ister misin? Ben mi abla? Evet ablacığım. Bak aa, çok güzel. Olur abla çıkabilirsin yani sen bilirsin. Arkadaşlar bu arada patili olana bayıldım. Evet ablacığım patili olanla değişelim mi? Ne dersin? Arkadaşlar kargolar biraz zorladı yani bugün geleceğiz demediler bana. Hiçbir takdirde olsun ama yani oyuncak sonuçta. Evet. Hemen bunu kapat koy. Evet ablacığım bak. Aa, çok güzel gerçekten ama bunlar burada dursun bence. Luna Park'a gideceğiz sonuçta. Luna Park'ı görünce sat çocuklar neyse. Hadi vanilyacığım. Gir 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 gir. Evet hadi. Ay vanilya pardon. Hadi gel Muratcığım sen de. Sen de gelir misin? Tamam abla ben de geliyorum. Vay bu dağınık aman dikkat et. O bicirik. Evet arkadaşlar biz şimdi Luna Park'a gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar Luna Park'a gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Muratcığımla geldik. Murat. Abla çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar burada boy ölçümleri var. Yani Murat bir şey olmaz. Evet yani Vanilya da çok heyecanlı gerçekten. Hadi Murat. Gel ilk önce bu köşedeki oyuncaklara bakalım. Vay. Bak Murat çok güzelmiş abla bu yası. Vay canına arkadaş. Merhaba arkadaşlar mı? Olur. Hadi gel birlikte kayalım.
Tamam, ben bir, iki kere falan kayayım. Ay bırak abi beni. Hoppa. Neyse ben de şurada durayım bari. Hoppa hoppa hoppa. Hadi sen de gel kardeş. Hoppa, ben de geliyorum. Hoppa hoppa. Çekil kardeş. Hop. Hop. Ee, yeter mi bu kadar Murat'cığım? Evet abla. Görüşürüz. Hadi gel Murat'cığım. Başka şeylere de bakalım. Bu arada arkadaşlar yine kargolar gelirse sizlerle birlikte açacağım. Allah bu ne? Bu dondurmayı ne yapayım biz? Allah Allah. Bu ne? E, yani boş sınırlama, boy sınırlaması var tatlım bunun için. Tamam. Boy sınırlaması ne kadar ki? Hemen bakalım. Murat. Aa Murat'cığım. Hız trenine binemiyorsun. Maalesef tatlım. E, maalesef. Ya ay canım ya, binemiyorsun. Neyse olsun ya, başka şeyler bineriz. Tamam abla. Ama gerçekten çok binmek istiyordum. Ama ben bu çantayı taşıyayım, sen beni taşıyın. Olur. Zaten hepsini ben alıyorum yani. Neyse hadi gidelim. Başka köşelere bakalım canım. Yani belki başkalarına binebiliriz. Aa oyuncak oyuncak. Ee, şey ay hadi gel yani. Başka şeylere binelim biz zaten. Ay oyuncaklar var gerçekten çok tatlı. Abla bir tanesini alabilir miyiz lütfen? Bu arada arkadaşlar ben buraya girerken biletleri aldım ha. Bu arada yirmi dört saat Luna Park'ta geçirdim istiyorsanız söyleyin. Maalesef köpüşçüm sen burada durmak zorundasın. Çünkü olmaz. Ay canına hadi abla hadi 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 hadi. Hangisini istiyorsun bakalım? Ee, e, şu yıldız olanı abla. Tamam arkadaşlar. Şöyle tutmaya çalışacağım. Ama ben yapayım ben. Tamam yap bakalım Murat'cığım, yapabileceğim mi? Aba baba. Aba sence alabilir miyim? Bilmem, dene. Aa tuttum. Ama nereye götüreceğim? Ah, götürdüm yuppi. Alalım abla ver. Al bakalım. Vay canına, çok güzel bir oyuncak. İstersen getir tatlım, çantamıza koyalım. Çünkü oyuncaklar binerken belki düşer. İster misin? Çantaya koyalım. Hemen şöyle açtım. Gel bakalım. Allah. Çantamda yer yok sanırım. Bir yerlere tıkıştırmaya çalışayım. Yine de evet sığdı. Evet arkadaşlar <clears throat> şöyle. Abla bu boy sınırlamasını geçiyorum. Bak abla. Aferin sana. Ama şapkanı çıkarıp ölçül. Evet gerçekten geçiyormuş. En sevdiğim. Ay Vanilya niye çıktın? Hadi gir oğlum. Tamam söz seni de bineceğim. Birlikte binelim hadi. Ee, burasının çalışanı kim? Çalışan var mı acaba? Aa, şey hanımefendi ben bir dakika hemen geliyorum. Evet ben çalışıyorum burada. Hemen çantanızı şu köşeye koyalım, bir şey olmaz. Vanilya gelecek mi sizle? İsterseniz köpeğiniz böyle dursun. Tamam onu ben kucağıma alırım. Siz bilirsiniz. Ee, küçük Murat'cığım gel istersen. Yok abi ben buraya bineceğim. İstiyorsan birlikte binebiliriz yani. Ee, başlatayım hanımefendi.
Ee, başlatabilirsiniz evet. Yani ilk önce yavaştan başlayalım isterseniz. Çünkü belki içeriniz falan bulanır. Aa, çok güzel. Ya bir hazırlandın abi. Woohoo! Yup yup. Hemen biz burada eğlenip gelelim. Abla bir hazırlandı. Ama emin misiniz? Tam hazırlandırdım. Woohoo! Yuppi! Uhu, çok güzel. Eğleniyor musun Murat? Evet abla. Woohoo! Evet tamam, biraz oynasınlar bari. Evet hanımefendi, süreniz bitti. Oo, çok güzel. Hadi gel Murat'cığım. Murat hadi gel Murat. Hadi ablacığım. Gelmek istemiyor. Ee, Vanilyacığım hadi sen buraya ablacığım. Evet vanilyayı aldık. Murat'cığım buyur. Ya abla burada başka şey yok mu? Ay burası kapanıyor. Kapanıyor. Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar görevliler demin yanıma geldi ve e, çıkış saatleri olduğunu söyledi. Murat'cığım o zaman e, bizim aile filminde biz görüşürüz değil mi? Evet abla görüşürüz tabii canım. Biz... Evet arkadaşlar ben bizim ailede onun e, şeyi rolünde, annesi rolünde oynayacağım. Evet. Ay kapanıyormuş, hadi biz gidelim. Görüşürüz. Arkadaşlar onlar deminden beri da o yüzden yani. Buyurun yani. Ay ne oldu? Alın alın sizin alsın. Aa, niye bana verdiniz? Ay canım gözlüğümü verin. Arkadaşlar demin ki arkadaş bana kurdelesini verdi. Çok teşekkürler. Neden verdiniz? Ay şey sizi izliyorum da yani. Aa arkadaşlarım takipçimiz. Evet evet yani deminden beri çaktırmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Neyse hadi görüşürüz. Arkadaşlar bana hediye verdi. Ya merak etme demin aldım onu zaten şurada. Ben girerken gördüm de. Arkadaşlar görüyor musunuz takipçimiz? Neyse. Vanilya varsa yanınızda görebilir miyiz? Yani vanilya sevebilir miyiz? Tabii canım vanilyacığım gel oğlum. Bak. Ay çok tatlı gerçekten. Bayıldım. Evet. Neyse arkadaşlar hemen biz. Evet arkadaşlar annesi de biraz sonra burada olur. Neredesiniz? Ah buradalarmış. Merhaba. Uy. Vanilya fırlama. Hayır oğlum oraya. Ay merhaba oğlum. Anne. Canım annem. <laughs> İyi ablayla güzel bir gün geçirdiniz mi bakalım? Hem de çok güzel geçirdik abla. Bana çok güzel yemekler yaptı abla. Ya teşekkür ederiz ablası. Ay ne demek ne demek canım. <laughs> Zaten onda çok tatlı bir çocuk gerçekten. Bakmak büyük bir zevkti. Vanilya ile oyunlar falan oynadılar ha. Değil mi Vanilya? Neyse hadi görüşürüz tatlım. Görüşürüz abla. Abla filmde görüşürüz tabii. Tabii tabii. Arkadaşlar filmi yakın zamanda çekeceğiz bu arada.
Yuppi anne çok mutluyum. Abla çok güzel biriymiş. Neyse hadi oğlum görüşürüz de Vanilya'ya da. Görüşürüz Vanilya. Görüşürüz. Hav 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 hav. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna vermiş bulunmaktayız. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hav hav hav. Arkadaşlar o da hoşçakalın dedi. Bay bay.